Herkese merhaba. Bugün Hurma Flora House'daki dairemin ufak bir tanıtım videosunu çekmek için geldim. Kapıdan girdik. Hemen şöyle güzel bir ayna setim beni karşılıyor. Aynı zamanda vestiyerim mevcut. Sol tarafta hemen salona girdik. Şöyle bir yemek masası köşesi. Her odada klimam mevcut. Gayet geniş oturumlu, ferah bir salona sahip. Cep mutfaklı. Aynı zamanda şöyle bir detay düşünülmüş. Bu arada gördüğünüz tüm eşyaları ile birlikte satılık bir dairem. Diğer detaylara da bakalım. Yatak odamız. Gene bahsettiğim üzere her odam klimalı. Siz de sabah uyandığınızda şöyle bir manzaraya uyanmak istemez misiniz? Daha sürprizlerim bitmedi tabii ki. Hemen yatak odasının yanında çocuk odası veya misafir odası olabilecek konsepte bir odam var. O da gayet geniş. Burada da klimam mevcut. Yatak odası takımları gördüğünüz ikisi de istikbal. Şöyle bir banyom. Alt kattaki banyomu göstermek istiyorum hemen. Gayet kullanışlı bir banyo dolabı. Çamaşır makinesini de hemen altına almış. Merdivenin altında ufak bir kilerim var. Her evde ufak tefek fazlalıklar olabiliyor biliyorsunuz ki. Haydi bakalım üst kata çıkalım öyleyse. Üst kata çıktığımız zaman şöyle bir ara hol bizi karşılıyor. Hemen karşı odaya girdiğimde çatı oda.
Gayet geniş oturumlu, ferah. Bu odamda da klimam mevcut. Şöyle sağ taraftan geldiğimde harika detaylara sahip. Bir de bu kattan göstermek istiyorum. Önü açık, cephesi asla kapanmayacak. Parktan ötürü. Aynı zamanda ebeveyn banyom var üst katımda. Burada yüklük sayılabilecek güzel kullanışlı bir dolabım mevcut. Detayların mükemmelliğine bakar mısınız? Terasım. Haydi çıkalım o zaman. Şöyle güzel, keyifli bir köşem var. Harika bir alana sahip. Terastaki mutfağımı da göstermek istiyorum. Bu mutfak için de gayet kullanım alanı geniş. Ada mutfak şeklinde yapılmış tezgahımız. Beyaz eşyaları, arıtma cihazı komple bu şekilde. Satılık bir portföyle geldim. Portföyüm ilan sitelerinde mevcut. Aynı zamanda ufak bir tanıtım videosunu çekmek istedim sizler için. Sizler de daire ile alakalı daha fazla bilgi almak isterseniz bana ulaşmaktan çekinmeyin lütfen.